Merhaba, ben Yusuf Elmas. Numaram iki bin yirmi yüz yirmi üç sıfır yirmi üç. Sivas Cumhuriyet Üniversitesi Bilgisayar Mühendisliği ikinci sınıf normal öğretimim. Bugün sizlerle beraber elektronik devreler tasarım dersinin deney föy dört, yarı iletken teknolojisi kavramları ve diyot yapısını anlatıyor olacağım. Ee, hocamızın bizden istediğini hemen göstereyim. Ona göre anlatmaya başlayacağım. Ee, ayrıca e, bu videonun iki part olacak. İkinci partında e, Proteus'tan size e, buradan anlattıklarım karşısında yapacağım bir e, devreyi göstereceğim. Yarı iletken teknolojisi kavramları, diyot yapısı ve ilgili kavramları açıklayınız. Proteus üzerinden kuracağınız devre üzerinden diyot akım gerilim ilişkisini açıklayınız. Aynı anda yapmıyorum çünkü kameram donuyor Proteus'u açınca, o yüzden sıkıntı çıkmasın diye başlayalım hemen. Yarı iletken teknolojisini başlamadan önce atomun yapısından bahsetmek istiyorum. Bir atomun e, dışındaki yörüngelerdeki elektron sayısını iki, iki n üzeri iki şeklinde bulabiliyoruz. Yani iki, sekiz, on sekiz, otuz iki olarak artmaya devam ediyor. Ve bu atomun e, son yörüngesine valans kabuğu diyor, diyoruz. Ve burada eğer valans kabuğunda dört tane elektron varsa bu maddelere, bu atomlara yarı iletken atom madde diyoruz. Yarı iletkenler bu arada kristal yapıya sahiptirler. Başlıca yarı iletkenler germanyum ve silisyumdur. Silisyum ve germanyum. Ee, bir elektronun bir voltluk gerilim potansiyeline karşı hareket etmesi sonucu kazandığı enerjiye elektron volt E V birim yarı iletken teknolojisinde kullanılır. Normalde yarı iletkenler e, yalıtkan olarak kullanılır. Yani yalıtkan olarak, yalıtkan gibi davranırlar, pardon. E, ama ısı, e, elektrik, ışık gibi enerjilerle beraber e, iletken hale geçebil-, geç-, geçebilirler. E, iletken özelliği kazanabilirler. Burada göreceğiniz üzere ısı enerjisi gelmiş. Valans bandında dört tane elektron olan, e, yarı iletkenimiz e, enerjiyle beraber bir, e, elektronu serbest elektron hale geçerek iletim bandında iletken hale geçmiş oluyor. Elektronlar çekirdeğin uzaklaştığı enerjileri artar. E, aynı yörüngede enerjiler azdır fakat, e, farklı yörüngelerde enerjiler artar. Yörüngeler arası elektron yoktur ve buraya yasak bölge denir. Burada elektron bulunmuyor. Göreceğiniz üzere boşluk bandı, boşluk bandı, boşluk bandı. Göreceğiniz üzere iletim bandı, valans bandı arasında da boşluk var. Buraları yasak bölge. İki atomun, iki veya daha fazla atomun son yörüngelerindeki elektronlar ortak kullanılmak üzere, e, kovalent bağ oluştururlar. E, ortak kullanılmak zorundalar bu yüzden. E, kovalent bağ ile N tipi ve S tipi malzeme oluşturabilir biliyoruz. Bu N tipi maddelerde, şurada, e, şekil üzerinden anlatayım. Silisyum ve F B atomunun, e, kovalent bağ yapmışız. Fakat F B atomu son yörüngesinde, yani valans kabuğunda beş elektron olduğu için, e, bağ yaptığında bir elektron fazladan serbest elektron olarak açığa çıkıyor. Ve bu da diyot yapısında kullanılmak üzere, e, işimize yarıyor.
Şuraya okuyalım hemen. N tip yarı iletken oluşturmak için silisyum atomlarına antimon, arsenik, fosfor gibi valans elektronu beş tane olan atomlar kovalent bağ ile bağlanır. Bir elektron açıkta kalır ve ayrılır. Yapıya katılan ve elektron vererek pozitif yüklenen katkılama atomları donör iyonlar olarak tanımlanır. Çoğunluk akım taşıyıcıları elektronlar, azınlık akım taşıyıcıları ise oyuklardır. Hemen S tipine geçelim. S tipinde de N tipinin tam tersi. Bu sefer açıkta bir tane e, atomumuz ortaya çıkıyor. Burada bor kullanmışlar. üç e, tane son yörüngesinde, yani valans kabuğunda üç tane elektron ol-, olursa N tipi, pardon S tipi e, yarı iletken oluyor. Gördüğünüz üzere e, silisyumla beraber bor atomlarını e, kovalent bağ yapmışlar ve bir tane açı açık açığa e, çıkmış. Açıkta bir tane elektronumuz var. S tip yarı iletkenli silisyum atomlarına boron, galyum, indiyum gibi valans elektronun üç tane olan atomlar kovalent bağ ile bağlanır. Bir elektron eksik kalır ve elektron noksanlığı oluşturur. Buna boşluk veya oyuk denir. Yarı iletken yapıda yapıya katılan ve elektron alan katkılama atomları akseptör iyonlar olarak tanımlanır. Çoğunluk akım taşıyıcıları oyuklar, azınlık akım taşıyıcıları ise elektronlardır. P ve S tip yarı iletkenler birleşerek P N jonksiyonu oluşturur. Yani diyot oluşturur. Ayrıca P N jonksiyonu transistör ve diğer yarı iletken elemanların temelidir. P tipi katmanın pozitif yüklü atomları N tipi katmanın negatif yükleri hareketlendirir. N tipi maddeden P tipi maddeye doğru geçen elektronlar elektron akışını oluşturur. Burada da göreceğiniz gibi P tipi maddede ee, bir sürü boşluklar var. N tipi maddede bir sürü elektronlar var. Gördüğünüz üzere bunlardan buna geçiyordu. P N demiş ama burada e, biz e, S N dedik. P yerine S olarak görebilirsiniz. Yani burası S. Ben burayı yanlış yazmışım. Ee, her neyse devam edelim. Diyot. Sadece bir yönde akım geçmesine izin verir. Ters yönde koyulursa açık devre gibi davranır. Alternatif akımı doğru akıma dönüştürmek için kullanılır. Burada Shockley deneyini, yani e, diyot akımını bulmamız için bize verilen formülü görüyorsunuz. E, I S ters doyum akımı, V D e, ileri yön gerilimi, ideallik katsayısı, e, bu K T bölü Q, e, V T ısı gerilim, K Boltzmann sabiti, Q e, bildiğimiz Coulomb, T Kelvin cinsinden sıcaklık. Bunu veya yerine yazdıklarını yazdığınızda hepsini doğru e, şeyi buluyorsunuz zaten. Burada bir tane diyotumuzu görüyoruz. Gördüğünüz üzere diyotun şekli de e, böyle gözüküyor. Anot ve katotun doğru. Diyotun üç farklı çalışma durumu var. Bunlar ön gerilimsiz, ileri ön gerilimli ve ters ön gerilimli olmak üzere. Ön gerilimsiz durumda dışarıdan gerilim uygulanmaz ve böylelikle akım oluşmaz. Boşluk bölgesi azdır. Sonra ters ön gerilim durumda P N jonksiyonu Ters yönde gerilim uygulanır. Boşluk bölgesinin genişlemesine neden olur. N tipindeki elektronlar pozitif uca doğru, P tipindeki oyuklar negatif uca doğru hareketlendirir ve söylediğim üzere açık devre gibi davranır. Yani içinden akım geçmez. E, ileri ön gerilim durumda ise P N jonksiyonu ile aynı yönde bir gerilim uygulanır. Boşluk bölgesinin daralması neden olur. Elektronlar ve oyuklar P N jonksiyonuna göre doğru itilir ve geçecek kadar enerjiye sahip olur, yani akım oluşur. Yalnız burada şöyle bir şey var. Ee, başta verdiğiniz gerilim akımın geçmesine yetmiyor. Belli bir e, gerilimden sonra akım akmaya başlıyor. Yani e, belli bir sabiti var onun. Onu da en sonunda geleceğiz zaten. E, diyot sıcaklık etkisinde enerjisi artıyor. İlerle pola, ilerle, ilerle, ileri polarlama durumunda gerekli olan ileri ön gerilim değerini düşürür. Ters polarlama durumunda yön akım değerini yükseltir. Germanyum diyotlar sıcaklık değişimlerinde silisyum diyotlara göre daha duyarlıdır. Yani sıcaklığa daha fazla etkilenir. Burada ee, zaten silisyum ve germanyumu görmüştük. Ee, başka? Diyotun sağlam olması için şu yöntemi kullanıyoruz. İleri ön gerilimli durumda koyduğumuzda akım akıyorsa ve ters bağladığımızda eğer akım akmıyorsa bu diyot sağlamdır. Fakat ileri hem ilerinde hem gerisinde hem akım oluşur ya da hiç akım oluşmazsa bu diyot bozulmuştur. Diyotun karakteristik eğrisine gelelim en son olarak. Gerilim uyguladığımızda belli bir değere kadar akım akmayacaktır. Akımın aktığı noktaya eşik akımı denir. Burada göreceğiniz üzere biz şimdi buradaki e, grafiği Proteus üzerinden yapacağız. Hemen ona geçelim. Proteus'ta hemen e, diyot gerilim e, akım değerimizi, grafiğimizi ölçelim. Burada hemen ben size bir tane şey oluşturdum, devre oluşturdum. Bu devrede sürekli bir e, gerilim veren bir gerilimimiz var. D C jeneratörümüz var. Bir diyotumuz var. E, sonracığıma bir tane de burada neredeydi? Şurada olması lazım. Evet, akımı gösterecek. E, bunun adını tam bilmiyorum. Bunu hemen akımın üzerine koyuyoruz. Ve bir tane rezistörümüz var. Bunu normalde bir K olarak kullandım. Değiştireyim. Burada bir tane de toprağa, e, toprağımız var. Bu hepsini toprağa bağladık. Şimdi bunu ölçmek için bu gördüğümüz şeyi buraya sürükleyip koyduğumuzda grafiğimiz oluşuyor. Tabii ben bir kere daha koyduğum için belki sıkıntı olabilir. Bir daha koymayacağım. Ee, bunu her değiştirdiğimizde direncimizi buradaki grafiğin ee, Akım gerilim grafiği değişiyor. Ben bir K'da yapacağım. Şu üstüne tıkladığımız diyot karakterisini ikiye tıkladığımızda grafik büyüyor. Burada hemen demin dediğim şeyi söyleyeceğim. Belli bir değere kadar gördüğünüz üzere akım akmıyor. Eşik değerinden sonra akım akmaya başlıyor. Gerilimimiz belli bir noktadan sonra akımımız akmaya başlıyor. Hatta göstereyim şurada. Gördüğünüz üzere burada aynı şekilde belli bir değere kadar akım akmıyor. Fakat belli bir değerden sonra akımımız akmaya başlıyor. Ee, gerilim uygulamamızda belli bir değere kadar akım akmayacaktır. Akımın aktığı noktayı eşik akımı denir. Yani burası eşik akımı oluyor. Ee, bugünlük bu kadardı. Umarım anlatabilmişimdir. Sürçülisan ettiysem affola. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.